Değerli takipçilerimiz, SANKO'da Öğle Molası canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bugün Çocuk Nörolojisi bölümümüzden Doktor Öğretim Üyesi Gül Demet Kaya Özçora ile çocuklarda epilepsi hastalığını konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Programımıza başlamadan önce sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben Doktor Gül Demet Kaya Özçora. 2007 yılı İstanbul Cerrahpaşa Tıp Fakültesi mezunuyum. Ardından çocuk asistanlığı ve çocuk uzmanlık eğitimimi İstanbul'da aldım. Devamında çocuk nöroloji alanında uzmanlık eğitimimi Kayseri Erciyes Üniversitesi'nde aldıktan sonra mecbur hizmetimi tamamladım ve mecbur hizmetimi tamamladıktan sonra çeşitli sağlık kurumlarında doktor öğretim üyesi olarak çocuk nöroloji uzmanlığı yaptım ve hala yapıyorum. Şu an için de Sanko Üniversitesi Tıp Fakültesi bünyesindeyim.
Hayırlı uğurlu olsun hocam.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz diyelim.
Sağ olun.
Epilepsiye geçelim mi?
Geçebiliriz.
Peki hocam, epilepsi ne demektir?
Epilepsi şu demek, aslında halk dilindeki adı, biz bu karmaşayı poliklinik ortamında ya da yaşantımızda yaşıyoruz. Epilepsi diğer adıyla Sara. Halk dilindeki adı. Tarih öncesinden beri bilinen, birçok ünlü insanda görülen, en sık görülen nörolojik hastalıklardandır. Epilepsi, beynin farklı zamanlarda, bu 1 yaşında olabilir, 80 yaşında olabilir, farklı zamanlarda herhangi bir kan şekeri düşüklüğü ya da sebep olacak bir travma olmadan ani nöronal aşırı elektriksel aktivitesidir. Aralıklı olan bir durumdur. Hasta sürekli olarak nöbet geçirmez, aralıklarla olan paroksismal bir hastalıktır. Burada epilepsi tanısında biz hastalara tek bir nöbetle de evet epilepsi denilebilir. Ama birden fazla nöbetle de epilepsi denilebilir. Bunun tanı kriterleri bizim kendi bağlı olduğumuz ulusal, dünya çapındaki belli dernekler tarafından artık net olarak belirtilmiştir. Kişinin farklı zamanlarda, bu söylediğim gibi arası bir yılda olabilir, bir günde olabilir, 80 yılda olabilir. Farklı zamanlarda iki kez ateşli olmayan, enfeksiyon döneminde olmayan nöbeti veya kişinin tek bir nöbet varlığı ama aynı zamanda EEG'de belirgin epileptik bozukluğu veya epileptik sendrom varlığı. Bu nedir? Kendine has EEG bulguları, kendine has klinik bulguları veya tanımlanmış genetik mutasyonları olan epileptik sendromlar varlığında hastaya epilepsi tanısı koyuyoruz. Onun için artık sadece illa iki nöbet ya da işte tek nöbet epilepsi tanısı konulamaz gibi bir durum değil. Belli kriterler var. Bunlara göre epilepsi tanısını koyuyoruz.
Peki hocam, epilepsi sıklığı konusunda ne söyleyebilirsiniz? Mesela cinsiyet farkı var mıdır?
Elbette var. Aslında epilepsi sık görülen bir hastalık ama belki insanlarımız hala epilepsiye bir şeker hastalığı kadar alışamadılar. En sık görülen nörolojik hastalık çocukluk çağında. Sıklığı çocuklarda 0,5 ila 1, %1. Az bir rakam değil. Tüm yaş gruplarına baktığımızda %6 ila 10 arasında değişebiliyor. Dünyada 5 milyon kadar epilepsili hastanın olduğu biliniyor. Çoğu hastalıkta olduğu gibi evet erkeklerde biraz daha fazla görülebiliyor.
Peki epilepsinin farklı tipleri var mı?
Tabii ki var. Bu aslında en çok karmaşa yaşadığımız konulardan biri. Çünkü standart belki hani filmlerde, videolarda işte tüm vücutta kasılma, gözlerde geriye gitme, işte dişlerin kilitlenmesi, salya akışı, işte altına kaçırma gibi büyük nöbet tipinden sadece bir göz kapağında kırpma, sadece dalma, sadece bir elinde uyuşma, sadece karın ağrısı, bulantı, kusma, çok farklı tipleri var ve illa büyük nöbetler geçirmek zorunda değil. Anlattığım gibi sadece karın ağrısı, bulantı, kusma, geçici görme kaybı veya görmeyle ilgili değişiklikler, sadece dalma, bunlar da yine farklı epilepsi tiplerini oluşturabiliyor.
Peki hocam tanıyı nasıl koyuyoruz?
Şimdi tanıda her zaman söyleriz, epilepsi klinik bir tanıdır. Yani klinik ne demek? Hastanın şikayetlerine ve doktorun değerlendirmesine ve hastanın mevcut şikayetinin görülmesine bağlı olarak konulmakta. EEG'miz, MR'ımız yardımcı tekniklerdir. Bunlar sadece tanıyı kesinleştirmek ya da bazen tedavimizi yönlendirmek, tedaviye karar vermek, ilaç seçimine karar vermek içindir. Günümüzde de biz hastalarımızdan aslında işimizi de kolaylaştırdı cep telefonları. Mevcut şikayetleri olduğunda hastalarımıza mutlaka video kaydı almaları. Elbette zor vakalar var, arada kalınan vakalar var. Bu durumlarda ise hastanın sürekli monitorizasyonu ile epilepsi tanısı koyuyoruz. Ama epilepsinin tek tanısı kesinlikle EEG ya da bir görüntüleme tekniği değildir. Epilepsi klinik bir tanıdır. Yani olayın görülmesi, hastanın şikayetlerinin dinlenmesi ve doktorun kararıyla klinik olarak tanısı konulur.
Peki epilepsi tanısı konulan çocuklarımızla ilgili günlük yaşamlarında nelere dikkat etmeleri konusunda uyarılarda bulunabiliriz?
Uyarılarda şunları bulunuyoruz. Tabii ki farklı epilepsi tiplerinde ek olarak özellikler söylüyoruz ama uykusuzluk, yorgunluk, açlık en çok tetikleyen durumlardan birisidir. Bununla birlikte çağımızda tüm çocuklarımızın sorunu haline gelen telefon, tablet kullanımının sınırlandırılması, ışıksal uyaranlar, bilgisayar oyunları. Bunların dışında yine hastalarımızın sakınabileceği, hasta olduklarında bazı ilaçları, nöbeti tetikleyecek ilaçlardan sakınılması, doktorun hastalığının bilgisinin verilmesi. Aynı zamanda fazla şekerli ya da fazla hazır gıda tüketimi, çünkü fazla karbonhidrat tüketimini de istemiyoruz. Bununla birlikte yine hastalarımıza sakınabileceği ilaçlar dışında işte sakınabileceği yaşamsal faaliyetler ya da uykusuzluk, dediğim gibi yorgunluk, uzun süreli açlık, bunlardan hastalarımızın sakınmasını öneriyoruz. Gıdalarla ilgili yine kafein tüketimini bazen sınırlandırabiliyoruz ama hastalarımın sıklıkla sorduğu bir şey var. Yumurta yemesinde sıkıntı olabilir mi? Yumurtanın havaleyi tetiklediği ile ilgili bazı söylemler olabiliyor ama böyle bir ilişki kesinlikle yok. Epilepsi hastaların protein alımı ile ilgili bir kısıtlaması yok. Yani yumurta tüketmesiyle. Ama karbonhidrat, kafein alımları ile ilgili sınırlandırmalar yapıyoruz.
Hocam özellikle nöbet sırasında ailelerin biraz panik yaşadığı dikkatimizi çekiyor.
Evet.
Peki nöbete müdahale yapılmalı mı ya da nasıl yapılmalı?
Şimdi elbette ilk yaşayan biri ki kendi çocuğu olduğunda insanlar onun öldüğünü sanarak genelde gelirler aileler. Gerçekten hani çok soğukkanlı olmak elbette mümkün değil. Ama ailelerimize zaten ilk nöbet sonrasında biz gerekli ilk müdahaleyi öğretiyoruz ve acil durumda yapabilecekleri tedavileri yanlarına veriyoruz ki bu onları psikolojik olarak da rahatlamalarını sağlıyor. Nöbet durumunda aslında hastaya çok da müdahale etmememiz gerekiyor. Çok fazla yanlış müdahale ediyoruz. Birincisi kalp masajı yapma, suya sokma, ayaklarından ters tutup sarsma, karnına bastırma, kesinlikle böyle müdahalelerde bulunmuyoruz. Birincisi hastayı ya da çocuğumuzu güvenli bir yere yatırıyoruz ve yan yatırıyoruz. Mümkünse başının altına hafif bir yastık, ufak bir kıyafeti katlayıp koyabiliyoruz. Boynunu hafif hiperekstansiyon dediğimiz hafif yukarıya doğru kaldırıyoruz. Mümkünse sol yana çeviriyoruz. Bu yaptığımız manevraların hepsinin amacı mide içeriği doluysa bunu akciğerine kaçırmasın diye. O an ağzında bir lokma var, o an ağzı doluysa yan yatırdığımızda eğer ki ağzı açılabiliyorsa ya da ağzını açabilirsek o parçayı, gıda parçasını ya da yemek parçasını dışarı çıkarmaya çalışabiliriz. Ama bunun dışında zorla çenesini açma, işte elini sokup işte dilini geriye çekmek gibi manevraların yapmak kesinlikle hastaya çok daha büyük zararlar verebilir, çenesini kırabilir, asıl yaşamsal sorunlar o zaman çıkabilir. Biz bu durumlarda hastayı yan yatırmanızı, hastanın başının altına onu koruyacak, hani darbe almasını engelleyecek ufak bir yükseklik, bir kıyafeti koymanız, ardından nöbetin sonlanmasını beklemenizi ve bu durumda ilgili sağlık kurumunu aramanızı öneriyoruz. Orada dili boğazına kaçtı, morardı, ben dilini çektim, uyandırdım diye bir şey mümkün değil. Oradaki morarmanın, fark edilen seslerin sebebi hastanın nöbete bağlı larinksinin kasılmasıdır. Hani dili geriye kaçtı diye bir durum pek mümkün değil. Onun için kesinlikle hastaların ağzını zorla açmıyoruz.
Hocam tam buna istinaden bir soru geldi. Hangi durumlarda hastaneye götürülmeli diye.
Şimdi her türlü nöbet sonrası hasta hastaneye götürülmeli. Çünkü neden? İlk 6-8 saat içinde bu tekrar edebilir bir. Zaten ilk nöbetse bir beyin kanamasından da şimdi nöbet bir sonuçtur. Kan şekeri düşünce de nöbet geçirebilir. Epilepsi başka bir şey. Epilepsi hiçbir sebep olmadan nöbetler geçirmektir. Kan şekeri düşen, tansiyonu yükselen, beynine kanayan, kalp krizi geçirmesi bile bazen insanı beynin kan dolaşımını bozduğunda nöbetle karşımıza gelebilir. Onun için nöbet geçiren her hasta en yakın sağlık kuruluşuna götürülmelidir. Ardından çünkü bu tekrar edebilir ve ilk nöbet ise mutlaka sebebinin aydınlatılması gerekmektedir. Ya da hasta yani sert bir şekilde yere düştüyse buna bağlı yaralanmalar geçirmiş olabilir. Onun için her türlü nöbette standart, işte büyük jeneralize tonik klonik dediğimiz şuur kaybının olduğu, tüm vücudun kasıldığı nöbetlerde hasta hastaneye götürülmelidir. Ama bizim kronik epilepsili bazı çocuklarımız, hastalarımız var. Örneğin ufak sıçrama nöbetleri olabiliyor. Her zamanki bildiğimiz, alışkın olduğumuz, müdahalesini yapabileceğimiz. Biz orada ailelere hangi durumlarda bizle iletişime geçeceği ya da benzer durumda ne yapacağını söylüyoruz. Ama onun dışında standart ilk olan her nöbette ya da hastanın bu şekilde büyük nöbet geçirmeleri sonrası mutlaka hastaneye gitmeli çünkü tekrar riski var.
Peki hocam, biraz da tedavisinden bahsedelim mi?
Şimdi epilepsinin tedavisi aslında tedavide biz burada epilepsiyi tamamen yok etmiyoruz. Biz burada semptomlarını tedavi ediyoruz. Bizim verdiğimiz antiepileptik dediğimiz yani anti nöbet ilaçlar nöbeti durduruyor. Burada epilepsinin sebebini tamamen ortadan kaldırmıyor. Örneğin kişinin artık günümüzde genetik çok ilerlediği için genetikten kastımız da anne babadan geçiyor anlamında değil. O kişinin kendi genetiği. Günümüzdeki yapılan tedaviler sonucunda biz insanın genetiğini değiştiremiyoruz. Sizin belirlenmiş epilepsiye yatkınlık yaratan bir genetik mutasyonunuz var ise bizim verdiğimiz ilaçlar sadece nöbetlerinizi durdurmak için ama genetik mutasyonunuzu değiştiremeyiz. Onun için her zaman için nöbet riskiniz var. Birinci tedavi tabii ki yüzyıllardır tanımlanmış olan havale ilaçları, antiepileptik ilaçlar. Günümüzde bunların tabii ki yeni nesil antiepileptik ilaçlar, farklı ilaçlar üretiliyor ve üretilmekte. Bunun dışında diyet modifikasyonları yapabiliyoruz. Bunun dışında eğer ki cerrahi olabilecekse burada tabii ki sebep değişiyor. Genetik bir mutasyonunuz varsa cerrahi olamazsınız. Ama orada bir lezyonunuz varsa, bir tümörünüz varsa cerrahi seçenekleri denenebiliyor. Bu da tabii ki çok kapsamlı, multidisipliner hastanelerde özellikle tekniklerle yapılan cerrahi seçenekleri olabilmekte. Ama asıl tedavimiz çoğunlukla medikal tedaviyle ve bu dediğim gibi epilepsi değil, semptomlarını tedavi ediyoruz.
Hocam yine bir sorumuz var. 1 yaşında başlayan epilepsi hastalığı kaç yaşına kadar devam edebilir diye.
Şimdi evet, aslında böyle bir genellememiz yok. Dediğim gibi epilepsinin çok farklı tipleri ve çok farklı sebepleri var. Eğer ki genetik bir mutasyonunuz varsa, herkese genetik mi çalışıyoruz? Hayır. Tedaviye dirençli ya da bizim muayenemizde bizi şüphelendirecek EEG bulguları, MR bulgularıyla bizi bu hastada altta yatan kendi genleriyle gelen epileptik bir hastalık var dediğimiz hastalarda genetik çalışıyoruz. Eğer ki hastanızın genetik bir mutasyonu varsa ömrü boyunca nöbet riski var. Ama biz tedavileri genel olarak ortalama 1,5 ila 2 yıla, EEG'si normal, hastanın nöbeti yok, MR'ı normal, altta yatan hiçbir problemi yok ise ortalama 2 yıllık tedavi sonrasında hastanın antiepileptik tedavisini azaltarak kesiyoruz. Neden 2 yıl? Bu 2 yıl yapılan çalışmalarda nöbetlerin tekrarının %90'ının ilk 2 yılda olduğu, 2 yıldan sonra riskin azaldığı belirtilmiş. Bunun için 2 yıl gibi bir süremiz var. Ya da sizin örneğin beyninizde kanama geçirdiniz, kanamaya bağlı bir sekel var. Burada tedavimiz 2 sene değil 4 seneye 5 seneye kadar uzar. Onun için başladığı yaş değil de nöbet tipi, sebebi, hastanın altta yatan buna sebep olacak ne gibi bir hastalığı var, tedavi süresi tamamen buna bağlı. Ya da hasta 1,5 sene ilaç kullandı, nöbet geçirdi, o zaman tedavi 2 senede sonlandırmıyoruz, tedavi süresi uzuyor. Ya da EEG'leri hep bozuk gidiyor. Çünkü bu bozukluk nöbet geçirme riskini bize gösteriyor. O zaman tedavi süresi uzar. Yani burada hastanın tamamen tedaviye yanıtı, hastanın EEG bulguları, dediğim gibi sebep aslında en önemlisi. Bunlara bağlı olarak tedavi süresi değişir. Başladığı yaştan çok sebebe ve bu nedenlere bağlıdır tedavi süresi.
Hocam, tedavi demişken kullanılan ilaçlarla ilgili de bilgi verelim mi? Yan etkileri var mıdır?
Şimdi elbette kar zarar oranına bakmak zorundayız. Şimdi kullandığımız her şeyin yan etkisi var. Yani kullandığımız bir telefonun da yan etkisi var. Verdiği radyasyonla ya da benzeri etkilerle. Kullandığımız tüm ilaçların, bu ateş düşürücülerden antibiyotiklere, tabii ki havale ilaçlarının da yan etkisi var. Ama piyasaya sürülmüş bir ilacın yan etkisi onun etkisine göre çok daha düşük orandaysa zaten ilaç bir ruhsatname alabilir. Ve biz bu yan etkileri bildiğimiz için hastaları da bu yönden takip ediyoruz. Hani günümüzde bunlara bağlı ciddi sıkıntılar yaşamıyoruz. Örneğin ilaç karaciğer enzimlerini yükseltiyorsa biz zaten düşük dozda yavaş yavaş başlayıp hastayı bu yan etki açısından uyarıp ona göre takiplerini yapıyoruz. İlaç taş yapıyorsa ona göre hastayı takip ediyoruz. Çünkü günümüzde doktora ulaşım arttı, tetkiklere ulaşım arttı. Çok büyük yan etkiler artık görmüyoruz. Ha, ilaçlara bağlı alerji bu her ilaçta olabilir. Bu bir ateş düşürücü de olabilir, bu bir antibiyotikte de, her şeyde olabilir. Kaldı ki yapılan çalışmalar antiepileptiklere bağlı olan ciddi yan etkilerde kişinin buna yatkınlığı saptanıyor. Hastanın belli genetik çalışmalar yapılmış. Bu kişilerde bazı genetik farklılıklar var ve bu ilaca bağlı yan etki, ilaca bağlı ciddi alerjik reaksiyonları da bu hastalarda görüyoruz. Ve hastaları bu yönden uyardığımız için erken müdahaleyle de sıkıntı yaşamıyoruz. Hastanın nöbetle geçireceği ya da beynindeki bozuk elektriksel aktiviteyle geçireceği zamana kıyasla olabileceği yan etkiler çok daha hafif. Yani günümüzde kullanılan ilaçlar güvenli.
Hocam, bir de biraz daha farklı bir konuya değinelim. Bu çocuklarımız spor yapabilirler mi?
Şimdi elbette yapabilirler. Ailelerimiz aslında epilepsiyi duyunca, epilepsi sara diğer adı, nöbet başka bir şey. Nöbet onun bir komponenti. Nöbet, konvülsiyon, havale aynı şey. Ama tekrarlayan soğuk nöbetlere işte epilepsi diyoruz, anlattım. Şimdi epilepsi duyunca sanki aile evlenemeyecek, çocuk sahibi olamayacak, spor yapamayacak, okula gidemeyecek, bir anda dünyaları kararıyor. Bunları anlattığımızda yani epilepsili işte devlet başkanları, epilepsili hükümdarlar olduğunu ve bunun tarih öncesinde bile bir hastalığın olduğunu anlattığımızda, sakınması gerekenleri, yapabileceklerini anlattığımızda aileler biraz daha rahatlıyor. Elbette ki spor yapabilirler. Ama burada tabii ki bazı özelliklerimiz var. Tabii ki nöbet kontrolü olan bir hasta olacak. Örneğin işte futbol, basketbol, voleybol, bunları yapmamızda hiçbir engel yok. Bir çocuğun başına ne kadar top çarparsa onunkine de o kadar çarpabilir. Riski o kadar. Yani nöbet riskimizi artırmıyor. Ama örneğin başa darbe alabileceği işte başına darbe alabileceği tekvando, karate gibi sporları önermiyoruz. Örneğin işte dalış gibi, dağcılık gibi hani tehlikeli, riskli olabilecek sporları önermiyoruz. Yüzme açısından birinin gözetiminde yüzmesini istiyoruz. Çünkü su altında hiperventilasyon yaptığında ya da nefesini tuttuğunda nöbet geçirme riski olursa birinin gözetiminde olmalı gibi. Onun için dalış sporları, işte daha riskli sporlar diyeyim, işte scuba diving ya da dağcılık gibi sporları önermiyoruz. Ya da başına darbe alabileceği tekvando gibi savunma sporlarını örneğin önermiyoruz. Ama onun dışındaki standart basketbolu, voleybolu, jimnastik gibi sporları elbette yapabilir.
Profesyonel olarak bisiklet sürecekse o zaman kaskla öneriyoruz ki zaten normal insanlara da kaskla öneriyoruz. Hani bu hastaların aslında standart yaşamlarını çok da ekstrem sporlar yapmıyorsa zorlayacak bir spor kısıtlaması yok.
Evet hocam, benim sorularım bu kadar. Sizin eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır?
Teşekkür ederim. Çok kısa konuşulabilecek bir konu değil. Epilepsi hakkında çok uzun paneller, çok uzun konuşmalar yapılır. Çünkü çok geniş bir hastalık. Elle tutulur, evet gözle görülür değil. Elektriksel bir hastalık çünkü. Ama ailelerin bunu dünyanın sonu olarak görmemeleri gerektiğini, günümüzde çok çeşitli tedavi seçenekleri olduğunu bilmelerini ve epilepsiyle yaşamalarını öğrenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Nasıl ki şeker hastalığını kabul ediyorsak, ömür boyu şeker hastası olduğunu kabul ediyorsak bir çocuğun, ömür boyu epilepsi hastası olduğunu da kabul etmeliyiz. Bu utanılacak ya da onun yaşamını engelleyecek bir hastalık değil. Elbette nasıl ki şeker hastasının kısıtlamaları varsa ya da lösemi olan bir çocuğun kısıtlamaları varsa, epilepsisi olan çocuğun da kısıtlamaları var. Bunlara alışarak, bunlara uyarak çok güzel, çok sağlıklı uzun ömürleri olabilir çocukların. Epilepsiyle yaşamaya alışıp bunu hayatın sonu haline getirmeli.
Hocam son bir soru aldık. İlaç dozu kiloya bağlı mıdır diye.
Başlangıçta kiloya bağlıdır. Ön başta hastanın bazal kilosuna göre ayarlarız. Ama ardından hasta her kilo aldı diye dozu arttırmayız. İlk başladığımız doz örneğin 20 kiloluk çocuk 20 kiloya göre ayarladık ama çocuk kilo aldı, 30 kilo oldu. EEG'si iyi, nöbetleri yoksa biz ona 30 kiloya çıktı diye 30'a göre ayarlamıyoruz. Artı kilolu çocuklarda vücutta yağ dokusu arttığından biz yağ dokusunu tüm kiloyu oradaki ilacın dağılımına göre hesaplamıyoruz. Hani kısmen yağ doku fazla olduğu için yine daha düşük tutabiliriz. Fazla obez çocuklarda, kilolu çocuklarda. Başlangıç seviyemiz kiloya göre ama kilo alıyor diye de dozu arttırmıyoruz. Burada tamamen nöbet yok. EEG'yi ise o dozda bırakıyoruz.
Hocam bir de grip ya da herhangi bir enfeksiyon nöbetleri neden tetikliyor?
Şimdi grip ya da herhangi bir enfeksiyonda ne oluyor? Vücudumuzda bazı maddeler salınıyor. Bizde halsizlik yapan, ateş yapan, örneğin başımızı ağrıtan interlökin dediğimiz, sitokin dediğimiz maddeler salınıyor. Onlar zaten ateşi, halsizliği yapıyor. Aynı zamanda bu maddeler beynin nöbete duyarlılığını arttırıyor. Ateş bir şekilde, nasıl ki ateşli havaleleri görüyoruz çocuklarda. Ateş sırasında salınan maddeler nöbete duyarlılığı arttırır. Bu şekilde de hastanın zaten nöbete de yatkınlığı varsa hasta enfeksiyon dönemlerinde nöbete daha yatkın hale gelir. Orada tamamen virüsün vücutta yarattığı enfeksiyona sekonder vücudun geliştirdiği interlökinler, sitokinler nöbete yatkınlık yarattırır. Onun için hastalarımız gripken, nezleyken, yüksek ateşliyken nöbet sıklığı artabilir hastalarımız.
Hocam biz verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Elinize emeğinize sağlık. Değerli katılımcılarımız, bir sonraki canlı yayınımızda görüşmek dileğiyle sağlıklı günler diliyoruz.